Merhaba değerli izleyicilerimiz. Para Yönetim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzun içeriği gümüş. Videomuzun ana başlığı da gümüş şov tamam mı devam mı? Evet. Şimdi izleyicilerimizin geniş bir kitlesi de gümüş yatırımına veya altın yatırımı ile ilgileniyor. Biz de bundan dolayı bu konuyla ilgili yani videolara mümkün olduğu kadar sıklıkla yer vermek istiyoruz. Şimdi son duruma geldiğimizde gümüşün aslında hani istikrarlı çıkışını zaman zaman düzeltmeler de olsa devam ettiğini görüyoruz. Hani burada gene belirleyici olan tamamen Amerika tarafından gelen haberler. Tabii Avrupa tarafından da haberler burada sıcaklığını sürdürüyor. Özellikle Avrupa tarafından da Eurozone'dan da Merkez Bankalarının bir faiz indirimi bekleniyor biliyorsunuz Haziran ayı içinde. Bu beklenti gerçekleşirse aslında bu emtia fiyatlarının gerek altın gerekse gümüşü destekleyici bir yönü olacaktır. Aynı zamanda Amerika tarafından da Fed'den de tabii ki biraz hani faiz indirimi bekleniyor ama bununla ilgili biraz daha hani Avrupa'dan daha sonra olması bekleniyor. Ama bizim hani kişisel kanal olarak tahminimiz, biliyorsunuz Amerikan seçimleri Kasım ayında, Kasım ayına kadar biz bir ya da iki faiz indirimi yapmasını bekliyoruz Fed'den. Yani bu sembolik 0,25 baz puan olsa da esasında bütün emtia piyasasını destekli olacaktır. Tabii ki gümüş de bundan özellikle olumlu etkilenecektir. Zaten gümüşün kendi özelinde de işte gerek elektrikli otomobillerde yoğun olarak kullanımı, işte gerekse yani güneş paneli üretimi biliyorsunuz çok fazla arttı. Bu aslında endüstriyel talebi de yani fiziksel talebi de arttırıyor gümüşte. Bu da gümüş fiyatını özellikle destekleyici bir taraf oluşturuyor. Şimdi merkez bankalarının da şimdi altına olan talebi aslında devam ediyor. Yine aynı şekilde fiziki talep gümüşte de merkez bankalarının işte belli bir ölçüde, yani çok hızlı olmasa da işte belli seviyede devam ediyor. Bu durumda tabii ki gümüş fiyatlarını olumlu etkilemeye devam edecek, destekleyecek. Yani özellikle biliyorsunuz gümüşte işlem yapan daha çok Çin, Rusya merkez bankaları bu alışlarını devam ettiriyorlar. Tabii her zaman çok yüksek seviyede olmasa da gene belli bir seviyenin altına inmiyor. Dolayısıyla bir taraftan Eurozone merkez bankalarında da işte onlarda da belli ülkeler gene hani gümüş alımları onlarda da devam etmekte. Altın gümüş rasyosuna baktığımızda da son dönemde gümüşte yeni bir gelişme var. Burada işte biraz daha yatırımcılar tarafından da gümüşün hani daha ucuz kaldığı senaryosu var ki gerçekten de öyle. Dolayısıyla hani altın yükselişiyle beraber işte gümüş de buna eşlik edecek. Hatta gümüş belki oransal olarak yani yüzdesel artış anlamında, bunun altını çiziyorum, altından daha yüksek bir performans gösterecektir. Beklentimiz bu. Yani biz önümüzdeki aylarda işte gümüşün onsunda işte 32 dolar seviyesinde üstünde artık 35-40 dolarlı seviyeler görüleceğini düşünüyoruz. Bakalım gümüş kendi ATH seviyesi olan işte 50 dolarlar seviyelerine gidecek mi bu sene? Hani bunun sorunun devamını biz de merakla bekliyoruz ki olma ihtimali var. Daha biliyorsunuz altın kendi ATH seviyesini gördü, geçti. Yani gümüşte henüz daha bu yaşanmadı. Zaten ilk aşamada bunun yaşanacağını, daha sonra ilerleyen yıllarda yani gümüşün daha böyle artık 100 dolarlı seviye, 100 dolar ons seviyelerine gideceğini düşünüyoruz ama en azından 2024 yılı için biz gümüşteki olumlu düşüncemizi fiyatların artış yönünde, onsun yükseliş anlamında devam edeceği fikrimizi koruyoruz. Yani başlıktaki aslında sorumuzun cevabı gümüş şov devam mı, tamam mı, devam mı sorusunun cevabı tabii ki gümüş şov devam edecek. Biz de bunu izlemeye devam edeceğiz ve bilgileri sizinle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar diyorum. Umarım sizin açınızdan, gümüş yatırımcıları açısından da bu video fikir verici olmuştur. İlerleyen hani dönem içinde yatırımlarınızı korumaya devam edebilirsiniz gümüşle ilgili. Burada anlattıklarımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. En doğru kararı siz tabii ki kendiniz çeşitli bilgileri muhakeme ederek vereceksiniz. Şimdilik bu kadar diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.